Evet, bir iki milim kalaya kadar bakın kestim arkayı. Gene söylüyorum, havuç kesim pantolon yapıyoruz. Şimdi şuradan iki santim, diğerinden kaç santim bolluk verdiysem bunda da o kadar vermek zorundayım. yirmi beşlik eşel kullanıyoruz. ikiye iki bolluklarımızı verdik. dört santim olacak şekilde. Şimdi bunu yapıştıracağız. Yapıştırırken bana ucundan bir yardımcı olun. Tutuverin.
Şimdi.
Hı.
Benim iyi midir? Aa, iki elimi tutuyorum.
Hocaya saracak.
Bakın önce bir uç kısımlarını yapıyoruz ki. Hı. Şimdi bırakabilirsin canım. Tamam Rümeysa'cığım. Burada arkada biliyorsunuz pile yapmıyoruz. Pile yapmadığımız için arkamızın pensini iptal ediyoruz. Bolluğa taşıyoruz. Bolluğun olduğu noktaya. Bizim arkada pensimiz üç santimde. Bolluğumuz dört olduğu için pens genişliğimiz dört. Pens boyumuz gene aynı olacak. Tamam. Aldığımız işaretlere yapıştırdık. Daha sonra her tarafını pantolonumuzun yapıştıracağız. Şimdi bana kolaylık olsun diye şu uç kısımlarını da yapıştırıyoruz ki şu silgimizi alalım. İster silin arkadaşlar, ister üzerine pens iptal taşındı da diyebilirsiniz. Pens taşınır. Pens taşındı. Nereye taşındı? Hemen yan tarafına. on üç santimde şurayı düzleyelim. Düzledikten sonra hemen on üç santime aldık. Taşıdık. Şimdi artık arkamızda pensimiz var. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz önce yaptığımız gibi paçadan iki santim girmiştik. Bunda da gireceğiz. Paçadan iki santim. Her iki taraftan.
İki sağdan, iki soldan, üçte birlik noktasıyla şey yapmıştık. Bakın. Arkada daha fazla verebilirsin. Kalça kısmında bombesini, fazlalığını gözünle üçe böldün. Normalde de bölebilirsin. Şuraya kadar gelmeli. Gördünüz mü? iki santime kadar verdik fazlalığı. Önde daha azdı mesela.
Evet.
Bu neden kaynaklı? Çünkü arkamız daha büyük. Büyük olduğu için formumuz ona göre daha farklı geliyor. Keskin çizgi istemiyoruz. Bakın şurada devamıymış gibi düzenledim. Şuradaki kesikliği yok ettim bütünleyerek. Aynı şekilde arkanın da bakın şu uzantısıyla, şu uzantıyla, üçte birlik uzantıyla paçayı dengeledim. Gördünüz mü?
Hmm.
Bu kadar. Havuç kesim pantolon bitti ama ne yapıyoruz? Hemen başlıklarımızı atıyoruz. Bu çok önemli. Hemen onları da yazalım. Sizler de aynı şeyi yapın. Biz hep iki çizgi çizeriz. Sizler de iki çizgi çizin muhakkak. Şimdi ölçüler diyoruz. Ölçüler kısmına ne yazıyoruz?
Yani beden ölçümü.
Temel pantolon kalıbı üzerine.
Pantolon.
Nasıl? Baz kalıbı. Unutmayın. Modelleri biz baz kalıp üzerine uyguluyoruz. Daha sonra şablonluyoruz. Tamam mı?
Hı.
Şuraya baz diye de not alalım. Ondan sonra ne dedik? Model uygulamalı.
Havuç kesim.
Uygulamalı pantolon kalıbı. Modelimizin adı ne? Havuç
Havuç kesim.
pantolon. otuz sekiz beden. Bedenlerimizi de yazmayı unutmuyoruz. otuz sekiz beden. Kaçlık eşel kullandık?
yirmi beş.
Eşel yirmi beş diyoruz. Bu şekilde notlarımızı da alıyoruz. Diyoruz ki paçadan iki ila dört santim arasında küçültebiliriz.
Fazlası neye giriyordu? Gene bastıra bastıra söyleyelim.
Şalvar pantolonu. Şalvar.
Fazla alırsak, fazla alınırsa şalvar kesime girer. Şalvar modele girer. Şalvar kesim neredendi? Bolluğu dize kadardı.
Dize kadar. Dizden sonra
Bizimse bolluğumuz ya üçte biri ya bir bölü üçlük, bir bölü üçlük oran ya da bir bölü ikisine kadardı bolluk şeyimiz, inme payımız, tamam mı?
Yarı yarıya. Hı hı.
Bunları da hep not olarak düşün. Şöyle yapalım. Kadar bolluk ilinir. Tamam. Şurayı da e, sizin kendi isteğinize kalmış. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela önde pens genişliğim kaçtı? İki buçuktu. Ne yaptık onu? Pileye çevirdik değil mi? E, iki iki de e, toplamda dört santimlik bir bolluk yaptık. Her ikisinin toplamı kaç oldu? Altı buçuk santim değil mi?
Evet.
Sen bu altı buçuğu mesela iki tane pile yapmak istiyorsun, eşit yapmak istiyorsun. üç yirmi beş, üç yirmi beş şeklinde yayabilirsin. Ya da bizdeki yaptığımız gibi iki buçuğa dört santim şeklinde de yapabilirsin. Tamam mı? Size kalmış. Yani pensleriniz eşit de olabilir, eşit olmayabilir de. Öndeki gibi. Pensleriniz demişim, pardon, pileleriniz. Arkadaki pensiniz de vermiş olduğunuz bolluğunuzun genişliği kadar, boyu da e, pensinizin boyu kadar taşıyacaksınız. Sadece boyunu taşıyorsunuz, yerini taşıyorsunuz. Genişliği verdiğiniz bolluk kadar olacak.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Arkada iki pens de yapabilirsiniz bu arada. Hani bu çok geniş oldu hocam. Hani dört santim ben e, bunu dört değil de iki, iki, iki tane yapabilir miyim? Yap. Yakınında hemen yan yana şu şekilde diğeri kendi yerinde kalabilir. E, bolluk verdiğimiz noktayı açarsın. Oradan bir tanesini verirsin. Diğerini öbür taraftan verirsin. Tamam mı? Bu biraz da sizin kendi tasarım ruhunuza kalmış. Bu kadar.